Merhabalar, bu videoda nasıl Twitch hesabı açabileceğinizi göstereceğim. Bunun için twitch nokta tv adresine gidiyoruz. Videonun hemen altında açıklamalar kısmında linki de bulabilirsiniz. Bu linke tıkladığınızda karşınıza bu sayfa gelecek. Twitch'in ana sayfasında kayıt ol diye bir buton var. Bakın sağ üst köşede kayıt ol butonuna basıyoruz. Öncelikle kendimize bir kullanıcı adı belirliyoruz. Daha önce başkasının kullanmadığı bir kullanıcı adı olması gerekiyor. Burada girdiğiniz bilgilerin doğru olması ve daha sonra hatırlayabilmeniz önemli. Çünkü bir gün hesabınıza giriş yapamazsanız bu bilgileri kullanacaksınız. Özellikle girdiğiniz telefon numarası veya e-postanın size ait olması ve giriş yapabildiğiniz bir e-posta olması önemli. Şimdi kullanıcı adını belirledik. Bir şifre belirleyelim. Şifre en az sekiz karakter olmalıdır diyor. Buna göre belirliyorsunuz. Biraz karışık bir şey olmasına özen gösterin. Daha sonra onaylamak için aynı şifreyi tekrar girdim alt tarafa. Doğum tarihi bilgisini giriyoruz. Ve son olarak telefon numarası veya e-postayla kayıt olacaksınız. Burada seçim sizin ama benim tavsiyem e-postayla kayıt olmanız. Çünkü telefon numarasının değişebilme ihtimali daha yüksek. Hangisini seçerseniz seçin size ait olmalı. Çünkü hesabınıza giriş yapamazsanız, şifrenizi unutursanız telefonunuza ya da e-postanıza bir sıfırlama bağlantısı falan gelecek ileride. O yüzden doğru bir bilgi girin. Ben e-postayı kullanı seçiyorum. Aşağıdan tıkladım. Şimdi kendi e-postamı gireceğim. Siz de buraya kendi e-postanızı giriyorsunuz ve giriş yapabildiğiniz, şifresini bildiğiniz bir e-postanız olsun. Evet, tüm bilgileri girdik. Aşağıda kaydola basıyoruz. Bakın söylediğim gibi e-postama bir doğrulama kodu gönderdi. Siz de kendi e-postanıza veya cep telefonuyla kayıt olduysanız cep telefonunuza gelen doğrulama kodunu buraya giriyorsunuz. Ben şimdi gireceğim. E-postanız doğrulandı diyor. Teşekkürler. Ve hesabımız hazır. Artık Twitch'e giriş yapabiliriz. Umarım işinize yarar. Beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.